Merhabalar arkadaşlar, ben Zengin. Ee, arkadaşlar bizim e, köyümüzde bir sorun çıktı. Dünya gitti geldi, bir şeyler oldu derken biz yeniden bir dünya kurduk. Her şeyi aynı yapmaya çalıştık. Yani farklılıklar görürseniz şimdiden bunu duyurmak, duyurmak istedim. Şimdi iyi seyirler diliyorum.
Bugün de bir yeni bir işe başladık anasını satayım. Neyse yapalım. Şöyle şunları da bir kırayım. Oğlum bu ne ya? Hı. Lan bir tane düştü. Alayım şunu. Bunları da şu sandığa koyacağım herhalde. Devam edeyim şöyle ya. Ee, daha sonra gider zengime söylerim yaptığımı. Hop. Lan gel buraya. Düşme. Oğlum bir de bir yandan dur şöyle yapayım da bari. Şöyle üç tane tav şeyi buraya geçeyim. Şu artanları da bakayım var mı başka? Yok. Dur şöyle uzamış. Şurayı da koyayım. Lan olur. Lan yiyorum. Ama bu da acıkmışım ben ya. Ben de şunları koyayım da. Yok lan buraya mı koyduk? Lan nereye koyuyorduk? Ha şu köylüye mi veriyorduk? Şşt, köylü. Ha. Sana mı veriyorduk? Ha. Tamamdır, aldım. Tamam sen koy oraya. Tamam. Zengine söyleyeyim gidip yaptığımı. Bakayım zengin. Aa zengin evdeymiş. Tamam ben gideyim de zengine söyleyeyim. Hey zengin. Zengin.
Aa, merhaba fakir.
Merhaba. Şeyi bitirdim ben. Tarlayı yaptım.
Ha, güzel.
Aynen. Vallahi
Haftalık maaşını vereyim ben senin.
olur.
Ben de kedileri dışarı çıkardım bak.
Aa iyi. Güzel.
Ve sarı olanı yeni aldım.
Aa ben sarıyı hiç görmemiştim. Kedi. Meow. Ulan neyse ya. Zengin hazır mı ya maaşım ya?
Bekle.
Şu evi de merak ediyorum. Neyse girmeyeceğim. Ne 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 ne.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum. Oha. Geliyorum maaş. Oh. Ay bakayım.
Bin,
Oo yirmi lira mı? Bir dakika, kaç lira bu? yüz lira mı?
bin iki yüz elli.
Oha.
İki bin iki yüz elli. İki bin iki yüz elli ilk maaşın.
Oo. Sağ ol zengin ya. Zengin olduk. Senin gibi ben de zengin oldum. Yes.
Bir şey değil.
Eh. Ben o zaman...
Sonra bu evi sor, bu evi sor.
Peki zengin bu ev ne?
Bu ev yeni mi yapılıyor?
Ee, aslında orası ev değil yani. Ama ev ama insanın evi değil.
İnsanın evi değil mi?
Köylerin evi yani.
Hmm, hiçbir şey anlamadım.
Ben sana sonra söylerim.
İyi tamam. Ben de.
Ha, senin evini yeniledim, gel.
Evim mi?
Hı hı.
Oha, geliyorum.
Gel bakalım.
Oo, oha.
Nasıl olmuş evi?
Aa, mükemmel. Oo, dekorasyon her şey güzel.
Evet.
Eski evim biraz ki.
Artık bir fırının bile var.
Oha, fırınım da var. İyi, burada şey yemek falan pişiririm. Bayağı iyi.
Burada fırının, burada.
Burada iyi yemek pişiririm.
Hı hı.
Oo, bayağı iyi. Televizyon da var. Televizyon izleriz burada, iyi.
Evet.
Sağ ol zengin ya.
Bir şey değil.
Tamam neyse zengin, ben bir markete gideyim.
Görüşürüz fakir.
Görüşürüz. İyi, ben de bir markete gideyim ya. Şu bir elli lira harcayayım. Yüzler dursun.
Gel bakalım pis pis.
Ben de şöyle gideyim de. Bir markete gideyim ben şöyle ya. Bakayım. Yeni açıldığı için ürünlerin hepsi içermiyor. Köy marketimiz yeni açılmıştır. Aa, burası ne? Açılışa özel indirim mi? Oha! Bu köylü ne işi var ya, neyse. Ben bir gireyim şöyle. Şöyle bakayım. Pul tavuk otuz lira. Oğlum biftek otuz beş lira. Koyun otuz iki lira. Morina balığı otuz yedi. Somon balığı otuz dokuz. Peki şu kurabiyeler, oğlum bu ne ya? Oğlum ekonomi ne kadar kötü ya. Bu ne? Her şey pahalı. Havuç kilosu on lira. Oha oğlum, bu fiyatlar ne? Aa, ekmek üç liraymış. O zaman ben bir ekmek alayım. üç. üç tane ekmek alayım ben. dokuz, dokuz liraya harcadım. Tamam, dokuz lira gitti. Bakayım, dokuz liramı harcadım. Şimdi o zaman ben bir şey alayım. Tavuk alayım, bir tavuk. Ee, altmış. Şimdi kaç lira vermem gerekiyor? Şimdi dokuz, e, altmış dokuz lira vermem gerekiyor. Hey köylüler. Ben bir iki tavuk, e, bir de üç tane ekmek aldım. Ne kadar? altmış dokuz T L ver, V L. altmış dokuz T L. Evet. Tamam. E, ne yapıyorum? Size mi atıyorum? Evet. Bize atıyorsun. O zaman tamam. Dur şöyle iki tanesi atayım. Buyurun. iki lira. Ha, pardon, yüz lira. Şey üstü kalsın. Tamam. Oh.
Tamamdır, üstü kalsın dedim de neyse. Şunları da eve koyayım. Fakirin evi. Ulan be, yeni bir evimiz oldu. İyi oldu ha. Şunları da koyayım.
Fakir neredesin?
Evdeyim zengin. Ne oldu zengin? Ne oldu zengin?
Fakir, seni güzel bir yere götüreceğim. Gel artık. Sen böyle çok fakir görünüyorsun. O yüzden seni yenilememiz gerek. Koş.
Ne?
Sadece koş.
Tamam. Allah Allah. Zengin beni nereye götürüyorsun acaba? Geldim zengin. Burası mı?
Evet gel bakalım. Seni berbere getirdim.
Berber mi? Oo, kendimi mi yenileyeceğim?
Gel. Senin ilk önce saçıyla oynayacağız. Sonra üstünle.
Oo, tamam.
Otur bakalım şunlardan birine.
Buraya mı?
Hı hı.
O zaman ben şöyle oturayım. Oo. Şimdi ne yapacağım? Bekleyeyim mi?
Şimdi ise yapmaya başlayacağız saçını.
Tamam. Köyler mi?
Dön önüne ve bekle.
Ha, bekleyeyim, tamam. Of ya.
Ve bitti.
Bitti mi?
Evet. Şimdi kalk bakalım.
Kalk.
Şimdi üstünü değiştireceğiz.
Tamam, üstümü nerede değiştireceğiz?
Gel. Tabii ki evinde değiştireceksin. Başka nerede olacak? Ben sana yeni kıyafetler aldım. Gel.
Aa, nerede aldın?
Yaptık bir şeyler. Geç bakalım içeri. Ben sana kıyafetlerini getireyim. Benim evde kalmış da.
Tamam. Ben de bu yemekleri koyayım ya. Nereye koyayım?
Neredeydi bu kıyafetler ya?
Şuraya koyayım yemeklerimi. Aldığım yemeklerimi. Bir tane ek, şundan bir tane pişireyim de bari yiyeyim ya. Çok acıktım. Yiyecek işte bir, neyi pişireceğim ben ya? Benim fırınım var da kömürüm yok herhalde, bakayım. Kömürüm yok. Gideyim ya zenginin isteyeyim ya. Şş, zengin! Zengin! Bari kapıyı tıklayayım, duymuyor herhalde. Şş.
Efendim fakir.
Zengin, bana kömür verebilir misin? Yemek ısıtacak bir kömürüm yok da yemek ısıtacak.
Tamam bekle geliyorum.
Tamam. İyi, iyi karn karnımıza doyuracağız. Bu domuz niye bana bakıyor ya? Allah Allah, gidiyor herhalde. Ulan, ulan şimdi öldüreceğim ki domuz. Gel lan buraya.
Neredeydi bunlar?
Al sana, al sana, geber domuz. Aha geberdi. Ay, çiğ domuzun pirzolası, bunu atacağım. Bunu denize atayım bari.
Fakir neredesin?
Geliyorum zengin. Şu pis çiğ domuzu atayım. Çiğ domuz etini attım. Gittim mal gibi şey öldürdüm neyse. Geldim zengin.
Oo, kömür.
Al, kömür istiyordun.
Evet. Pişirecek şeyim yok da.
Şimdi, şimdi ben sana kıyafetlerini getireyim, tamam?
Tamam. Ben de gideyim de şunları, şu bir şeyler yiyeyim. Hop. Ben de şey yapayım ya. Biraz yemek yiyeyim. Çok acıktım. Lan attım yanlışlıkla ya. Oh be, sonunda pişti. Ben de gideyim de şu bir de bir tane şey yapayım. Of, ben de şu yemek yiyeceğim zengin.
Fakir geldim. Hadi. Üstünü getirdim sana.
Tamam, dur şuraya oturayım da yiyeyim. Şu ekmeği de yiyeyim de doyayım. Tamamdır. Doydum ben zengin, tamam. Üstüme mi giyeceğim?
Bunları giy, geliyorum.
Giydim. Şey, artık zengin kendime bakabilir miyim?
Evet, bakabilirsin.
Tamam, bakıyorum. Bakıyor. Bu ne ya? Bu ne ya?
Ay çok güzel oldun.
Hiç bile hiç de beğenmedim. Bu ne?
Ya sen nasıl fakirsin ya?
Ah! Bu ne? Hiç beğenmedim bu bu.
Nasıl kabulleniyorsun bu şeyi? Nasıl kabullenmiyorsun? Anlamıyorum ki seni.
Hiç beğenmedim bunu.
Sen fakirsin lan.
Aslında çok da fena değil ya öyle.
Bence çok yakışıklısın bu arada.
Valla ben çok şey yakışıklı gibi bulmadım da. Neyse bakalım ya.
Bence sen böyle gayet iyisin. Böyle kalmak senin için güzel olacak.
Hmm. Neyse bakalım. Kalalım, yapacak bir şey yok. Of ya. Şunları sandığıma koyayım. Neyse zengin ya.
Ben gidiyorum.
Tamam, bye.